Özellikle konuşma İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız ilk birkaç ay kelime ezberi yapmayın. Neden? Çünkü ilk başta elinizdeki olanlarla, zaten sizde var olanlarla bir başlamanız gerekiyor. Sizde var olanlarla başladıktan sonra üzerine eklemeye devam edebilirsiniz. Şunu belirtmiş olayım. Eğer sınav İngilizcesi çalışmıyorsanız, eğer grammar çalışmıyorsanız, sadece konuşma refleksi geliştirmek istiyorsanız önce cebinizdeki olanlarla başlayacaksınız. Hocam 50 kelime biliyorum, 100 kelime biliyorum. Fark etmez. 100 kelimeyi bir ustalaştıracağız. Ardına kelimeleri eklemeye başlayacağız. Çünkü öbür türlü şu oluyor. Bir bardak su düşünün, tamamı dolu ve üzerine hala su eklemeye çalışıyorsunuz. Yanlış. Önce o bardak suyu içmeniz gerekiyor. Sonrasında üzerine su ekleyebiliriz. Dolayısıyla bardak doluyken hala su eklemenin mantığı yok. Önce elimizdeki cephaneyi çok iyi kullanacağız. İyi bir ustalık seviyesinde onu konuşma refleksine dökeceğiz. Konuşma eşiğini atladıktan sonra üzerine eklemeler yapabiliriz. Ondan sonra üzerine daha profesyonel çalışmalar ekleyebiliriz. Ama en başta kelime ezberleri, mükemmellik algıları konuşma İngilizcesi geliştirmek için problem. Dolayısıyla kelime ezberi konusunda da bu şekilde açıklık getirmiş olduk. Eğer sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Daha fazlası için bizi takipte kalın.